Lan. Ayak mı lan o? Ayak mı lan o? Şu ayağa bayılıyorum ya. Ama kokuyor bu ayak arkadaş. Üf. Oğlum bir git. Bir git, şurada telefon bakacağım 2 dakika. Keyfimi bozma lan. Keyfimi bozma adam canım. Bırak lan telefonu. Adama bak ya. Hayret bir şey ya. Hayret bir şey ya. Ulan şurada bir 2 dakika Enes Batur videosu izleyeceğiz. Çocuk götü başı oynuyor ya. Her tarafı oynak arkadaş ya. Oğlum bir git. Oğlum bir git, bir git. Bir git la, bir git la. Bir telefon bakacağız lan. Hayret bir şey ya. Bak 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 bak. Koca göt üstüme düşecek şimdi. Allah'ım sabır ver bana ya. Bak bak oğlum, git telefonumu alma. Telefonumu alma. 2 dakika telefon bakacağım ya. Adama bak ya. Hayret bir şey ya. 2 dakikalık keyfimiz var. Şurada biraz yemleneyim. Bak gene geldi. Bak gene geldi. Ulan ne gıcık çocuk bu ya. Gel lan buraya. Gel. Hadi şerefsiz seni. Oğlum. Oğlum. Oğlum 2 dakika dur lan. Şu telefonu oynatma lan. Telefon bakacağım lan. Çek elini. Hayret bir şeye bak. Gene geldi arkadaş. Arkadaş bu çocuk. Bu çocuk bana. Bela mısın lan sen? He? Ulan valla. Bak. Ayağına başlarım ha. Elini çek. Ulan tuş kilidi mi değiştirmişler bunun ya? Açamadım da şunu. Ben de o zaman telefonun kılıfını çek lan elini. Çek. Ben bilmiyorum sanki. Hayret bir şey ya. Aç lan hadi. Aç. Aç da göreyim hadi. Aç. Şifreyi değiştirmişler. Oradan açılmıyor oğlum o telefon. Oradan açılmıyor telefon.
Oradan.
Oradan açılmıyor. Göstermez. Telefonun sahibi göstermez. Adam şifreyi değiştirmiş. Oğlum bize gıcık olmuştu. Bir sen alıyorsun telefonu, bir ben alıyorum telefonu. İkimizden telefon mu düşüyor adama? Kuyruğumu oynama. Kuyruğumla oynanmasan hoşlanmıyorum birader. Çek elini kolunu bacağını. Seni hayret bir şey ya. Bak bak gene getirdi. Ben al lan işte, al al al. Al. Yürü, yürü git seni. Seni korkak seni. Yürü git. Bu da ona ders olur. Oh be.
Kalkan aldım.